Ben de diyorum niye adam almadım? Niye sizce?
Çünkü
Videoyu açık mı? Açmayı unutmuşum.
videoyu açmamışsın.
Evet. Şimdi açtım. Akşam full fragmanla uğraşacağım. Birkaç tane daha vuruş var.
Adamsın adam.
Kulede.
Arif karbon yiyeceğiz lan. Aman dikkat.
Hepsi mi kulede lan?
Yok ve bir tane gördü. Aman aman aman.
Oha.
Lan ne oluyor?
Lan.
Nasıl aldı bu?
Berk ne yapıyorsun Berk?
Kanka ne yaptın? Ne yapıyorsunuz oğlum ya? Bana nereye attın? Bizim pardikini aldınız mı? Lan bizim şey kule. Bizim kule.
Bize kule.
Ölecek ölecek, canı acayip az. Hatta bıçak bile atabilirsiniz, o kadar az.
Pardon pardon, çok özür dilerim.
Ya bak.
Çok özür dilerim.
Adam mı sizce?
Tamam, önemli değil de. Yalnız orada Arif bana sen niye bomba atıyorsun oğlum? Buraya saklanmışım ne güzel. Arkadaşlık yapacağım. Adriana'yı tarıyorum.
Oğlum sen orada öyle bir durmuşsun ki diyorum ne yapıyor bu acaba?
Arif.
Kanka baktım öldünüz yani yanında.
Oha bu silah ne lan?
Arif.
Dedim ben orada saklanayım, arkadaşlık yaparım. Restlenmeyeceksiniz sandım.
Arif.
Şu M468'i kim attı?
Ben atmadım.
Sen mi attın?
Ben atmadım. Bir
Neyi?
Aldım aldım.
şey attı.
Ulti aldım. Bunu sen mi attın?
Birisi Arif dedi de.
Ya yine öldürdü.
Hayır.
Allah Allah.
Aldım. Lan biraz yardım.
Kuleden kulede kulede kulede. Batu kafayı göm reste kafayı göm Batu. Göm göm gözüküyor bak.
Oğlum gömülecek açı yok ki orada. Oha.
Oha abi.
Batu kaç, Batu geliyorlar. Zıplayarak çıkıyorlar.
Hadi bakalım.
Oğlum X-Max kafaya tek attı, onu üzüldüm ya.
Ya bir şey soracağım. Bir şey çok önemli soracağım.
Güney Ayvat var ya.
Ben iki kişiyi aldım. İki kişiyle çatışıyorum. Siz ne yapıyordunuz orada?
İzliyorduk kanka.
Nasıl izliyordunuz oğlum? Niye sıkmıyordunuz onu soruyorum.
Kanka bilmiyorum, ben ölüydüm.
Hayır şu el verilecek el değildi ya.
Tünel 1.
Bunlar ne yapıyor öyle ya?
Kaç oradan ya. Panel tarıyor.
Biri kuleye gelsin. Biri kuleye gelsin.
Çık sen şey Berkan.
Aldım da. 60 can.
Tamam. Öyle öyle abi. Öyle abi.
Gel gel.
Restliyor. Restlemedi lan.
Ya tünele pusmuş sıçacağım ya.
Ha siktir.
Lan hep tünele pusuyorlar var ya.
Oğlum tünel olduğunu söyledim ya ben size.
Yana pusmuş ya. Görmedim orayı.
Belki kestirme kendini yeter. Öldürürsen keserler.
Oğlum 2-2 oldu lan. Hadi.
Çünkü daha bana karşı oynamadı.
Abi oha ya, bu adam var ya. Reset atabilecek misiniz lan? Aman diyeyim Batu.
Resmen gelmelerini engellerim büyük ihtimal.
Abi o adam ne yapıyor? Şu Güney aldığınızda nerede olduğunu söyleyeyim de.
Beyler restlemesin ya. Aynen. Nerede aldınız?
Karşı oldum ya.
İşte.
Amına koyayım Berkan seni.
Resliyor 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 lan, Güney ben resliyor. Kule alt kule alt. Ver. Adamsın.
Helal.
Oğlum o adamı resettirmeyin ya.
Hayda.
O adam çok deli vuruyor. Batu her kral olan şu Güney Aybak mı?
Aynen.
Of. 300 de bitti ya.
Kule düştü.
Görüşürüz restlerler öyle.
Oha ya oğlum.
Geldim.
Bak bu adam hile ya.
Ben resti. Ver oha. Açtı harbi diyorum açtı.
Hile oğlum bu.
Harbi diyorum açtı. Geliyor oğlum.
Oğlum dedim size 5 VS'de kral olmuş diye ya. Direkt başlıyorsunuz anasını satayım.
Korusun bir var. Berk hayır.
Lan şuradan atlayabilsem halledeceğim.
Tünelde. Bizim tünelde.
Zorlamayın fazla.
Yalnız ikidir TK atıyorsun. Berk şu hileyi de kapat.
TK değil oğlum, adam oluyorsunuz işte. Niye? Ha, abim oturacak. Abim deyince ben bana diyorsun sandım.
Tünel, kendi tünelleri işledi. Hayır hayır hayır, red oldum.
Tünel üstü. Kendi tünel üstü.
Kule altı kule.
Lan.
Kule altı düştü güney ay bak. Sağ tarafa bomba yağdır. Reslemeye gidenleri engelle.
Kule altını resliyor. Kule altını resliyor. Uzun tünelde alın onu.
Aldım.
Bravo. Kaldı sucuk can.
Onu da alır.
Onu da aldım.
Bravo.
Helal beyler.
O Joy Game yine başladı.
Beyler bunu atayım YouTube'a. Ne diyorsunuz?
Ne?
Atayım bunu YouTube'a.
Yok kardeş.
Basıyorlar basıyorlar. Dikkat. Tünele girdi.
Bassan olur oğlum.
Abi beni vurdu.
<laughs> Bunlar bassan olur ya.
Amına koyayım.
Hayır.
Ya. <laughs>
Hayır.